Merhabalar arkadaşlar. Ruby Charon Düşük Level Farm serisinin 8. bölümüne hoş geldiniz. Karakterlerimiz an itibariyle 75 level'a ulaştı. 2-3 gündür ikinci katta ve 3. kat olmak üzere karakterlerimizi kasıyoruz. Nihayetinde iki karakterimi de istediğim seviyeye getirebildim. Yaklaşık bir hafta önce kanalımın forum sayfasında bir anket açmıştım. Bunun sonucunda takipçilerimin isteğiyle karakterlerimizi 75 level'a kasmaya karar verdik. Bir süre 75 level'da kalacağım. Hedefim şu anda 90 ama karakterlerimizi sürgüne hazırlamak için çabalayacağım. Bayağı bir eksiği var karakterlerimin. Şimşekli itemler, şeytanlı kalkan, iç itemler dizmem gerekiyor. En azından bir tane simya almam lazım. Bu simyada düşük ihtimalle Mitsigarane olacak sürgünde dayanmam açısından. O şekilde karakterimi 90'a, 95'e daha sonra ormana hazırlayacağız. Orman serüveninden sonra Yohara'ya adım atacağız. Tabii ki bunları konuşmak için erken, zaman ne gösterecek birlikte göreceğiz arkadaşlar. Her videoda olduğu gibi bir önceki videoda neler yaptık kısaca bahsedeyim. Harika bir etkinlik geçirmiştik. Münzevi etkinliğine katılmıştık. Elde ettiğimiz münzevilerle büyülü keskinlik becerimizi M7'ye kadar taşıdık. Daha sonra Nemere sandığı açmıştım. Oradan da güzel karlar elde ettik. Tanrıların meyvesi çıkarmıştık. Pazarlarımıza itemler eklemiştik. İtemlerimizin çoğu satılmış. Böylelikle pazarımızdaki satışı da sizlere göstereyim hemen. 11 won 500 emlik satış gerçekleşmiş. Diğer karakterimde ufak bir satış var. Onu da birazdan gösteririm sizlere. Uriel eksi için karakterleri köye indirmiştim. O köye indirdiğim sırada da at görevini yapmadan es geçmedim. Güncel olarak atımız 10 seviye oldu. Birazdan gidip atımızı da zırhlayacağız. Karakterlerimi ikinci kata çıkarmadan önce genç kahramanlar silahım bitmişti. Ana karakterimde bulunan dolunayı kullandım bir süre. Daha sonra 60 level genç kahramanlar silahını aldım. Hali hazırda 70 level'ı bekletiyorum. Sürgünde ve ormanda 2 hafta boyunca çok işimize yarayacak o 70 level silahı. Şu anda kullanmayacağım. 60 level bizi götürdüğü yere kadar götürecek. 47 ortalamalı dolunay kullanıyordum ikinci katta. Onu da ana karaktere tekrardan teslim ettim ve pazara attım. İlk olarak BK'larımızı okuyalım. 50 level, 60 level, 70 level sandığından çıkan kötü ruh münzevilerle büyülü keskinliğimizi bir tık daha üste atacağız. Günlük BK'larımızı okuyalım. İlk olarak Sinso'yu okuyorum. Bilgi kısmını açmayı unuttum. Sinso başarılı, Chunho başarısız, at evcilleştirme başarısız, madencilik başarısız, dehşet 2 yetenek sonra M5, büyülü zırh 17'de master olmuştu. M2 oldu, güzel. Parmak darbesi 17'de master olmadı. O yüzden unutkanlık kitabı almıştım. Birlikte okuyalım onu da. Master yapmaya çalışalım. Okudum, geçmedi. İkinciyi deniyorum. İkinci de geçmedi. Daha sonra onu tekrar master yapıp okumaya çalışırım. Gelelim en önemli beceri kitabımıza. Büyülü keskinliği okuyalım. Başarısız dedi. Üzerimde 15 adet kötü ruh, 6 adet de münzevi var. Tek tek okuyacağım şimdi. 6 yetenek sonra M8, son 5, 4, 3, 2 ve 1. 1 BK sonra keskinliğimiz de M8 olacak. Kısa zamanda becerilerimizi güzel ilerlettik diye düşünüyorum. Şimdi şaman karakterime geçmek istiyorum. Hemen ekranı vereyim sizlere. Şaman karakterimin de bütün BK'ları hazır. İlk olarak Sinso'yu okuyorum. Sinso başarısız, Chunho başarılı, combo sanatı başarılı, at evcilleştirme başarılı, madencilik başarısız, Sunzi başarısız. 3-4 gündür Sunzi'yi geçirmedi. Kutsamayı okudum. Başarısız. Yansıtma 17'de master olmuştu. Hatta yansıtmayı skill bar'a koyalım. Ejderha kükremesi 17'de master olmadı. Daha sonra ejderha yardımı becerimiz de master olmamıştı. Aşağı aldım. Unutkanlık kitaplarını da almıştım. Okuyalım. Bakalım 17'de master olacak mı? Güzel. Tek de 17'de master yaptık kükremeyi de. Daha sonra ejderha yardımı da 17'de master olmadı. Onları da okuyalım. Bir seviye düşürdük. Bayağı bir aldım geçmeyeceğini düşünüp. Üçüncüyü deniyorum. Üçüncü de geçmedi. Dördüncü de kabul etti. 17'de master yaptık. Beceri kaybımız yok şu anda hiçbir şekilde. BK'larımızı da okuyalım. Ejderha yardımı BK büyük ihtimal almamış olabilirim. Birazdan onu da alıp okuruz. Kükremeyi okudum. Başarılı. M2 oldu. Becerilerimizi master yaptık. Ork dişini kattan indiğim zaman okumuştum. Başarısız oldu. Şimdi gelelim asıl sürprize. 75 level olmamızın şerefine toplamda 150 açımlık Hidra sandığı. Bu sandıklar tamamen alın teri. Ana karakterimizin kasmış olduğu Hidra sandıkları. Hiçbir şekilde pazardan çekmedim. Buradan en azından 4 tane metal almak istiyorum. Şu anda 10'lu Hidra sandıklarının fiyatı 4 won civarında. 4, 8, 12, 16, 20 wonluk Hidra sandığı var şu anda envanterimde. Metallerin fiyatı da güncel olarak 6,5-7 won civarında değişiyor. 3 metal alırsam 1 won civarında bir kar olur. Tabii ki bunun yanında kötü ruh kovma kağıdı, kuşak vesaire çıkarsa da güzel karlar ederiz. 4 metal verirse zaten çok büyük kar ediyoruz. Buradan çıkan metalleri ana karakterime veriyorum. Kötü ruhları da şaman ve sura karakterimde paylaşıyorum becerileri yükseltmek için. Hemen sandıkları açmaya geçiyorum. Bilgi kısmını açtım. Sizler de görün neler çıktığını, hızlı bir şekilde çıkanları okuyacağım. Sizler de bilgi kısmından takip edebilirsiniz. O halde başlayalım. Zihin taşı, güneş özütü, duygu çantası, süs taşı, zihin taşı, hidranın yüzüğü, hakim kuşağı güzel, general, kral kaplanı beyaz, beyaz inci, süs taşı, kan kırmızı inci, rastgele sandığı, kutsama kağıdı, rastgele sandığı, hayalet ağacı, protein lokması, kutsama kağıdı, rastgele sandığı. Şurada benim bir tane karma muskan vardı, onu da taktım. Rastgele sandığı, kötü ruh kovma kağıdı, bilgelik mücevheri, zihin taşı, protein lokması, geçit bileti, güneş özütü, geçit bileti, büyülü metal. Güzel. İlk büyülü metalimizi aldık. Şöyle hemen bu tarafa koyalım. İkinci envantere alalım büyülü metali. Devam edelim. Bilgelik mücevheri, zihin taşı, kutsama kağıdı, taş sanat kitabı, kutsama kağıdı, kırmızı göz mücevheri, bilgelik mücevheri, hayalet ağacı dalı, bilgelik mücevheri, bilgelik mücevheri, hayalet ağacı dalı, protein lokması, bilgelik mücevheri, zihin taşı destesi, kötü ruh kovma kağıdı. Bol bol çıkmasını istiyorum. Çok lazım çünkü. Kırmızı göz, geçit bileti, kutsama kağıdı, beyaz inci, kutsama kağıdı, kutsama kağıdı, zihin taşı destesi, süs taşı, zihin taşı destesi, liderin notları, kutsama kağıdı, süs taşı, kem göz, taş sanatı, kem göz, protein lokması, kötü ruh kovma kağıdı güzel, geçit bileti, geçit bileti, zihin taşı, rastgele sandığı, liderin notları, liderin notları, kutsama kağıdı, liderin notları, liderin notları, rastgele sandığı, kem göz, rastgele sandığı, hakim kuşağı en azından iki tane aldık, üstü atacağız. İkinci envantere koyalım. Devam edelim. Bilgelik mücevheri, hayalet ağacı dalı, kem göz, taş sanatı, kötü ruh kovma kağıdı, kem göz, bir tane metal daha vermesi lazım en azından. Kötü ruh kovma kağıdı, rastgele sandığı, kral kapkanı beyaz, protein lokması, liderin notları, geçit bileti, protein lokması, protein lokması, kötü ruh kovma kağıdı, liderin notu, geçit bileti, bilgelik mücevheri, bilgelik, kötü ruh, Liderin notları, protein lokması, süs taşı, rastgele sandığı, mavi inci, kral kaplanı beyaz, duygu çantası, protein lokması, rastgele sandığı, geçit bileti, bilgelik mücevheri, rastgele sandığı, kem göz, kötü ruh, bilgelik, kan kırmızı, bilgelik, hayalet ağacı dalı. Hadi bir metal ver artık. Bilgelik, kutsama kağıdı. Ne kutsama kağıdı attı ya böyle. Mavi inci, geçit bileti. Vallahi zarara doğru gidiyoruz. Kutsama kağıdı, kem göz, zihin taşı, geçit bileti, kutsama, mavi inci, rastgele sandığı. Son 15 açım sandık kaldı. Devam edelim. Kötü ruh, kötü ruh, güzel. Kötü ruhları da fena vermedi. Güneş özürü bir metal de alırsa güzel. Tam metal alırsak dedim ve metal de çıktı. İkinci metal de elde ettik. Şu an zarar yok gibi. Bakalım en sonunda hesaplayacağız. Son 4 açım. Hayalet dalı, zihin taşı, zihin taşı ve kan kırmızı inci. Kar mı zarar mı? Bir bakalım. Kötü ruhların tanesi 15M civarında diye biliyorum. 20 tanesi 3 won. 2 metalin fiyatı hadi 7 won'dan hesaplayalım. 14, 3, 17. Kuşaklar üste geçerse zarar yok. Ama kuşaklar yanarsa 3 won civarında, hatta 2,5 won civarında bir zararımız olacak. Gidelim kuşakları üste atalım. Teoahtan'a geldim. Bu kuşakların geçmesi kar veya zarar oranımızı belli edecek. Kombinasyon diyorum. Hadi bakalım. Hop, büyük ihtimal geçti. Evet, geçmiş arkadaşlar. Sizce kaç emiş? Bence 16 emiş diye düşünüyorum. Bakalım 11 emiş. Güzel. En azından zarar etmedik. Hatta kar da etmiş olabiliriz. Bir 1 won civarında bir karımız olmuş olabilir. Hemen ninja karakterime teslim edeceğim. Daha sonra kaldığımız yerden devam edelim. Biraz item takviyesi yapmak istiyorum. Bu arada pazarımdaki parayı da üzerime çekeyim. Yaklaşık 19 won civarında paramız oldu. Gidip biraz karakterimizi güçlendirelim. Zırhını değiştirmek istiyorum arkadaşlar. 70 level siyah çelik alacağım. En azından defansımız biraz artsın. Art 9 61 level kalkanı almayı düşünüyorum. Bir bakalım pazara. Gezelim. Güzel itemler bulursam sizleri de bilgilendireceğim. Metalleri ve kuşağı da ana karakterime teslim ediyorum gördüğünüz gibi. Bir tane zırh buldum arkadaşlar. Kara büyü zırhı. Art 9. 15 şimşek, 15 yelpaze, 15 çiftel, 5 SP absorbe, 500 EP'si var. Şu an benim için yeterli. Bir 6 won'dan alacağım bunu. 13 won paramız var. En azından zırhı aradan çıkaralım. Üzerimizdeki zırhı da satarız. Alalım. Hayırlı olsun. Taşları da ekli. Savunma, hız, savuşturma. Gayet güzel. 15 rüzgar, 15 şimşek alacaktım ama şu an için paramız yeterli değil bunun için. Daha sonra tek efsun 15 rüzgar alırız. Bu zırhı da satarız. O şekilde alırız diye düşünüyorum. Hayırlı olsun arkadaşlar. 6 won'dan aldım. Hemen giyelim. Kara büyü zırhımızı da. Güzel bir yansıtma da yaparım ona. Bir tane de kalkan bakacağım kendime. 10 şeytan sersemlik olsa bile işimizi görür şu an için. Bakalım bulursam sizleri de bilgilendiririm. Bir tane kalkan buldum. 3.5 won'dan. 6-7 sekli sersemlik 10 şeytan. 6-7'sini de değiştiririz belki elimize kutsama geçerse. 3.5 won'dan alıyorum. Hayırlı olsun hanemize. Kalkanı da aradan çıkarmış olduk. SYK ve zırhımızı da satacağız. Bu iki itemi de pazara atacağım. Ateş itemleri satmayacağım arkadaşlar. Dursun. Daha sonra değerlendiririz. Abanoz küpeyi tekrar ana karakterimize vereceğiz. Cennetin gözü küpe alacağım. 20 şeytan veya 10 şeytanlı. Pazar biraz kasıyor. Karakter atıp geliyorum. İtemi bulunca gelirim. Bir tane de cennet bilezik alıyorum arkadaşlar. 4 won'dan. Won'umuzun tamamını da bitirmiş oluyoruz. 20 şeytan 15 ok savunması var. Gayet güzel. 15 ok savunması da işimizi görür. Hayırlı olsun. Böylelikle itemlerimizin çoğunu tamamlamış olduk. Kaskımız zaten önceden vardı 15 şimşekli. 4 de şeytanı var. Güzel.
Geriye kaldı kolye, bilezik, ayakkabı. Bunları da kolay bir şekilde çözeriz. 500'den paramız kalmış. Devam edelim. Eksikleri tamamladıktan sonra geleceğim dostlarım. Üzerimizdeki iki parça itemi de pazara atalım. Paramız neredeyse tükenmek üzere. İki parça item aldım arkadaşlar. Tahta ayakkabı aldım. 5 efsun değişmelik. Üzerimizde bağlı efsunlar var. Efsunu değiştiririz. Bir tane de kolye aldım 3 efsuna 55M'den. Aynı şekilde arttırma ve kutsama küresini atıp efsunu değiştiririz. Bir tane bilezik buldum. 1.5 won'dan. 10 şeytan 15 şimşeği var. İşimizi görür. 1 won çevirip bu bileziği de alacağım. Aldım arkadaşlar. Hayırlı olsun. Böylelikle bütün itemlerimizi tamamlamış olduk. Şimdi kolyeye arttırma ve kutsama küresi atacağım. 5 efsun yaptıktan sonra ayakkabının ve kolyenin efsunu değiştireceğim. 1-1.5 KHP gelirse şu an için yeterli. Güzel. 4 efsun yaptık. Fazla kutsama küresi yok şu anda üzerimde. 5'ini de yaktı. Bir tane efsunu ayakkabıya sallayalım. 1.5 KHP 5 kritik 2 de bayılma geldi. Gayet güzel geldi. Şu anlık işimizi görür. 5'te kritiği var. 6'da ok savunması gelmiş. Daha iyisi olamazdı zaten. Ateşli itemlerimiz depoda kalsın. Daha sonra kullanacağız. Ben bir kutsama küresi bulmaya çalışayım. Yan karakterimde olması lazımdı. Bolca. Onunla atalım. Yan karakterimi getirdim. Onun üzerinde bolca kutsama küresi var. Verelim. Kolye biraz naletliymiş. 7-8 denemede anca 5 efsun yapabildik. 1.5 KHP gelse bile yeterli şu an için. İlkini atıyorum. 1.5 KHP geldi. 8'de bayılması var. 8 X bonus şansı. 6'da ok savunması var arkadaşlar. Gayet güzel. Fena olmadı itemlerimiz. Artık farmımıza hazırız ve sürgüne hazır bir şekilde karakterimizle biraz farm yapacağız. Daha sürgüne çıkmayacağım şu an için. Birazdan farklı bir şeyler deneyeceğiz arkadaşlar. 40M'den artı 7 boynuzlu kask alıyorum. 5 zehirlemesi var. Bir tane de kanamalı kask lazım arkadaşlar. Onu da bulduktan sonra biraz cadı kesmeyi deneyeceğim. Eksikleri tamamlayayım. Daha sonra kaskı da artı 9'a basacağım. Tahta bileziği de aynı şekilde artı 9'a basıp biraz cadı kesmeye çalışacağız. Kesersek de dediğin gibi harika hasılatlar elde edeceğiz bugün. Artı basma malzemelerini aldım geldim. 200'lü şekilde aldım arkadaşlar. Sebebi ise ikili veya beşlileri pahalıdan satılıyor. 200'lü şekilde alınca daha uyguna geliyor. İleride yine bize lazım olacak. Artı basacağımız zaman kalanlardan da faydalanırız. Seri bir şekilde basmaya başlayalım. Artı basarken bu kısmı hızlandırırım muhtemelen. İtemlerin son hali bu şekilde. Bilezik 7'de, alaycı kasta artı 6'da kaldı. Biraz kutsama takviyesi yapacağım. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yan karakterden 122 tane kutsama aldım. Kaldığımız yerden devam edelim.
Nihayet sonunda iki itemi de artı 9 yapmaya başardım. Bayağı bir yordu. 1-1,5 won masraf ettik iki itemi basmak için. Sonunda artı 9 yaptık. Bütün itemlerimiz artı 9 artık. Defansımıza bakalım güncel olarak 498. Petimizle çağırdığımızda 518 defansa sahip oldu. Gidip biraz cadı kesmeye çalışalım. Eğer kesersek videoya koyacağım. Kesmezsek de koymam büyük ihtimal. Gidelim deneyelim. Bir tane de silah fişi aldım arkadaşlar. 2 efsun yapalım. 10 kritik ya da HP, zehirleme, kanama gelirse kullanacağız. 20 şeytan, 20 hayvan geldi. Şu anlık dursun. Bozmaya hiç gerek yok. Şöyle bir şey de yapabilirim. Son vuruşu Sura'ya bırakabilirim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir 12 lagı geldi geçti. Karakterler oyuna girmedi. Oyundan attı. Böyle canını azaltalım. Daha sonra şamanı da Dayami şehrine getirdim. Ona ışınlanacağım. Tam ışınlandım. Hemen şöyle Sura karakterimizle yavaş yavaş kesmeye başlayalım. Alışacağız. Elim alışmadı şu anda. Harika, yok ettik. Seri seri toplayalım. Ben kesme işlemine başlayacağım. Burayı da hızlandırırım muhtemelen. Bana kolay gelsin. Size de iyi seyirler. Arkadaşlar toplamda 30 adet cadı kesimi yaptım. Ana karakterin yardımıyla tabii ki. Son vuruşu yaparak elde ettiğimiz droplar bu şekilde. 16-18 aralığında taş elde ettik. Arada fire verdiğim oldu. Ana karakter sağlam vurduğu için hızını alamadı. O yüzden patlayan çok cadı oldu. Yaklaşık 5-6 tane patlamıştır diye tahmin ediyorum. Güzel droplar aldık. Artı basma malzemelerini topladıktan sonra üzerimizdeki bütün eşyaları da basacağız. Basımını yapacağız. Arkadaşlar biraz önce artı basımı yaptım toplu bir şekilde. Düşürmüş olduğumuz Artı 7 cennetin kolye, anka ayakkabısı, cennetin gözyaşı küpeyi 9'a denedim. O kadar itemden sadece 3 tane artı 9 elde edebildik. Üzerimdeki bütün artı 4 taşları da piyasaya uygun bir şekilde koydum. Hız taşları 6.5'tan, savuşturma taşı 2.5'tan, savunma taşları fazla bir değeri yok. Aynı şekilde karakter taşlarının da fazla bir değeri yok. Öldürücü darbe taşı 2.5'tan, kavrama taşları 1M'den, beşlileri de bu fiyatlardan attım. Durdurup bakabilirsiniz isterseniz. Yin Yang artı 9 zırhımız ve artı 9 SYK'mız da pazarımızda duruyor. Aktif edelim. Güzel satışlar olur dileğiyle devam edelim. Ve arkadaşlar artık zamanı geldi. Atımızı zırhlamak üzereyiz. Seyis'ten görev alıyorum. Pencereden atımı geliştirmek istiyorum'a tıklıyorum. Bana 30 dakika içerisinde 100 tane okçu kesmemi istiyor. Işınlayıcıdan direkt Yangpu Çölü'ne gideceğim. Yangpu Çölü'ndeki bütün okçuları keseceğim. Ne kadar okçu varsa hepsi geçerli oluyor diye biliyorum. Hızlı bir şekilde görevimizi tamamlayalım. Arkadaşlar bu bölgeye bırakarak görevinizi kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Hatta ben otomatik hava alacağım. Odağımı da belirledim. Bu kısımda bolca okçu seri bir şekilde bu bölgede görevinizi bitirebilirsiniz. Toplamda 9 dakika olmuş. 9 dakikada 59 tane okçu kestim. An itibariyle görevimizi bitirdik. Şimdi hemen Seyis'e dönüp görevimizi verelim. Bir gün sonra da artık zırhlı atımızı alabiliriz. 500 can karşılığında zırhlı atımızı yarın bize teslim edecek Seyis. Hayırlı olsun. Şimdi sıra geldi atımızı askeri at yapmaya. Onun için de uzun bir süreç var önümüzde. 70 level seviyeden sonra Kızıl Orman'a da hızlı bir şekilde ışınlanabilirsiniz arkadaşlar. Gidelim biraz farm yapalım. Eldiven kasmaya çalışacağım. Metin bulabilirsek tabii ki de. Gücümüz yettiğince metin kırmaya çalışacağız. Şaman karakterimi de hemen yanına ışınlıyorum. Bu arada ganimet etkinliğinde güneş özütü ortanca var. Biraz düşürmeye çalışacağım. Tabii metin bulabilirsek bu saatte pek fazla metin bulunmaz diye tahmin ediyorum ama bulduğum kadarıyla keseceğim. Birkaç tane özüt, birkaç tane de eldiven düşürdükten sonra farklı içerikler yapmaya çalışacağız. Kızıl'daki ilk metinimizi kestik. İlk hırsızın eldivenini de aldık. Harika. Hemen fazla zaman geçmeden ikinci metini de buldum. Bakalım bir eldiven daha alabilecek miyiz? Bir cesaret pelerini gördüm. Eldiven güzel. Yan karaktere düşmüş. 3 metinden de 3'te 3 yaptık arkadaşlar. 3. hırsın eldivenini de aldık. Şeytan Kulesi'ne geldim. Biraz katil farmı yapmak istiyorum arkadaşlar. Hazır event da varken bir saat içeride katil metni keselim. Belki şansımız yaver giderse birkaç tane güneş özütü düşürebiliriz. Arkadaşlar mühür katını bitirdik. Şeytan kralı da yok ettik. İçerisinden bir tane küçük kutsama elde ettik bu arada. Üzerimizde hiç silah getirmedik. Silah ustası çıktı. Şeytan kral sandığını da açtım. İçerisinden hortlak dişi kılıcı çıktı. An itibariyle katile geldim. Dehşet yaktığım için slotlar üzerime gelmiyor. Süremiz bitene kadar biraz katil farmı yapacağız. Düşen artı basma itemlerini de alacağım. Kule bayağı değişmiş. Uzun zaman oldu yapmayalı. Katil metninden bir üst kat attı beni maalesef. Lucifer katına geldim. Şimdi Lucifer'i öldüreceğim. Katakompa girmemiz için Lucifer'i kesmemiz şart biliyorsunuz. Lucifer'i de yok ettik. Böylelikle artık katakompa rahat bir şekilde girebileceğiz. Sistem değiştiği için bir daha kuleye gelir miyiz bilmiyorum. Belki de silah basmak için veya item basmak için geliriz ama onun haricinde gelmeyi düşünmüyorum. Arkadaşlar merhabalar. Zırhlı atımızın
Süresi geldi. Hemen alalım. 500k karşılığında atımızı geliştir diyoruz ve artık zırhlı atımız da geldi. Binelim. Artık seviyesini arttırıp bir an önce asker at yapmaya çalışacağız. İlk görev olarak başlıyorum. İlk görevi yapalım. Bilmeyenler için zırhlı at görevlerinde öldürme görevi veriyor. İlk olarak 5 tane boğu yok edeceğiz. Biraz uzun sürecek bu. Boğ ve çöl haydutı görevleri biraz zorluyor hatırladığım kadarıyla. Şimdi gidip biraz boğ öldürelim. Daha sonra bakalım ilk de kabul edecek mi? Arkadaşlar görevi yaptım geldim. Bakalım ilk görevde kabul edecek mi? Tıkladım. Başarısız dedi maalesef. Birazdan yine deneriz. Dün balık etkinliği vardı arkadaşlar. Yaklaşık 1,5 envanter balık kastım. Çıkan sandıkları Lycan karakterimde depolamıştım. Onları da karakterimizin üzerine alalım. Pazara koymamız gerekiyor. Hemen vereyim şöyle ben. Bütün balık sandıklarını karakterime verdim. Gördüğünüz gibi toplamda 1,5 envanter balık sandığı kasmışız. Yanında da bir adet yappi, 3 adet de altın sudak var. Palamut, kadife balıklarını, kurbağa balıklarını da pazara atarız. Buradan güzel bir hasılat alacağız. Pazarımızdaki satışı da göstereyim sizlere. 10 won 160 emlik satış olmuş. Bütün parayı üzerime çektim. Arkadaşlar şaman karakterimin pazarında da 1 won 355 emlik satış olmuş. Bu parayı da üzerime çekiyorum. Daha sonra ana karakterime vereceğim. Sura karakterimin ilk videolarda kullandığı bir tane zırh vardı değişmelik. 40 level sandığından çıkan 3 tane yeşil efsunumuz var. Bu zırhı atacağız. 15 şimşek, 15 ateş yakalarsak pazara atarız, satılır. İlkini atıyorum. Harika bir efsun geldi ama bize yarayan şu anda bir element yok ama satılır. 2K HP, 15 büyü, 15 yelpaze, 15 ok. Tam bir VS'lik. Pazara atalım, güzel fiyatlara satılır diye tahmin ediyorum. Tek de elite yakın bir efsun yakaladık. 3-15 var. Şu ateşte 15 olsaydı yanında efsane olabilirdi. Ama HP'si ve ok savunması, büyü savunması, yelpaze savunması çok güzel geldi. Pazara bir atalım. 7-8 won'dan atarız. Belki satılır. VS'lik arkadaşlar tercih edebilir. Belki de biz kullanırız VS'lerde. Kalan iki tane efsunu da kendi zırhıma deneyeceğim. Şamanın zırhına. Çok kötü bir efsunu var bunun da. Atalım. 2K HP, 10 yelpaze, 3 HP absorbesi var. En azından HP'si var. Giyelim. Daha fazla harcamaya gerek yok. Üzerimde de efsun arttırma var aynı zamanda. Bunları da değerlendireceğiz.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Buraya kadar izleyen arkadaşlara sonsuz teşekkür ediyorum. Kanalımız 1400 aboneye ulaştı. Yeni gelen abone olan arkadaşlar hoş geldiniz. Kanalımın izlenme oranı bayağı bir düşük. Kanalımın öne çıkması için beğeni, like ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Daha güzel içerikler için destekleriniz benim için önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.